Hayalinin hiç gökyüzünde süzülmek olduğunu düşündün mü? Kanatlarını açıp bulutların üzerinde süzülmek. Sonsuz özgürlük hissi. Ama bu özgürlüğün bir bedeli olsaydı? Bugün sizi hırsın, hayalin ve trajedinin birleştiği en ünlü mitlerden birine götürüyorum. İkarus'un öyküsü. İnsanlığın en eski sorularından birini soracağız. Ne kadar yükseğe çıkabiliriz? Ve asıl soru şu: düşüş kaçınılmaz mı? İkarus'un hikayesi aslında babası Daedalus'un hikayesiyle başlar. Daedalus, Atina'da doğmuş efsanevi bir mucit ve heykeltıraştır. Zekası ve elleri çağının çok ötesindedir. Onun eserleri yalnızca taş ve tahtadan ibaret değildir. Heykellerine öyle bir canlılık verir ki insanlar heykellerin yürüyüp konuşabileceğini söylerdi. Daedalus'un şöhreti onu Girit kralı Minos'un sarayına kadar taşır. Burada efsanevi Minotaur için ünlü labirenti inşa eder. Karmaşık tünellerden oluşan bu yapı öylesine zekice tasarlanmıştır ki içine giren bir daha yolunu bulamaz. Ama zeka ve gurur bazen tehlikelidir. Minos, Daedalus'un bilgeliğini hem bir hediye hem de bir tehdit olarak görür. Saraydan kaçamayacağını bilen Daedalus ve oğlu İkarus, yüksek duvarlar ardında adeta altın bir kafeste yaşarlar. Daedalus bir gün oğluna döner ve şöyle der: Evet, Minos karada ve denizde kaçışı yasakladı ama gökyüzünü yasaklayamaz. O andan itibaren kurtuluşun yolu gökyüzünden geçer. Daedalus sarayın çatılarında kuşların tüylerini toplar, bal mumunu eritir ve iplerle tüyleri sıralar. Yavaş yavaş bir mucize inşa edilir. Kanatlar tamamlandığında Daedalus oğlunu karşısına alır. Yüzünde gurur vardır ama gözlerinde bir parça korku. Dinle İkarus. Çok alçaktan uçarsan denizin nemi kanatlarını ağırlaştırır, düşersin. Çok yükselirsen güneş bal mumunu eritir ve yine düşersin. Dengede kal. Hep dengede. İkarus babasını dinler gibi görünür. Ama gençliğin verdiği enerji ve özgürlük arzusu gözlerinden okunur. Sabahın erken saatlerinde kaçış başlar. Hafif rüzgar taze kanatları doldurur. Daedalus önde, İkarus arkada. İlk kez havalanırlar. İlk başta temkinlidir İkarus. Babasının uyarılarını hatırlar. Dengede kalır. Ama biraz sonra gökyüzünün tadı değişir. Özgürlüğün sarhoş edici duygusu damarlarında dolaşır. Daha yükseğe çıkar. Daha da yükseğe.
Babasının çığlıkları arkasında kalır. Güneş, deniz, adalar hepsi küçücük görünür artık. Ve tam o anda sıcaklığın yavaş yavaş bal mumunu eritmeye başladığını fark etmez bile. Tüyler gevşer, birer birer süzülmeye başlar. Bir an sessizlik, sonra çığlık. İkarus Ege'nin serin sularına çakılır. Babası çaresizce denize bakar. Gözleri dolu ve denizin o bölgesi sonsuza kadar İkarya Denizi olarak anılır. İkarus'un hikayesi yüzlerce yıldır insanların aklını kurcalamıştır. Birçok farklı bakış açısı vardır. İkarus'un düşüşü hubris yani aşırı kibirle ilişkilendirilir. İnsan sınırını bilmeli mesajı Yunan mitolojisinin tekrar eden temalarındandır. Bugün de benzer durumları görürüz. Kontrolsüz teknolojik gelişmeler, iklim krizini tetikleyen hırs, kendi hayatlarımızda riskleri göz ardı eden kararlar. Bazı modern yorumlara göre İkarus, özgürlüğün cesur arayışıdır. Evet düştü ama bir anlığına gerçekten uçtu. Psikologlar ise İkarus'u gençliğin kontrolsüz enerjisiyle ilişkilendirir. Ergenlik, risk alma, kuralları çiğneme. İnsan gelişiminin evrensel bir parçasıdır. İkarus'un hikayesi sanat, edebiyat ve müzikte defalarca işlendi. Pieter Bruegel'in ünlü tablosunda tarlada çalışan çiftçiler, arka planda denizde kaybolan bir figüre bile bakar. Çünkü dünya trajediler yaşanırken bile dönmeye devam eder. Bugün popüler kültürde de bu mitin izleri var. Marvel çizgi romanlarından şarkı sözlerine, hatta modern bilim kurgu filmlerine kadar. İnsanlığın güneşe yakın uçma isteği hiç kaybolmadı. İkarus'un hikayesi, hırsla umut arasında sıkışmış insan ruhunun yansıması. Daha yükseğe çıkmak, daha fazlasını istemek. Bazen kanatlarımızın sınırını bilmemiz gerektiğini hatırlatır. Peki ya sen? Hayallerin uğruna sınırlarını zorlar mıydın yoksa dengede kalmayı mı seçerdin? Yorumlarda düşüncelerini bekliyorum. Unutma, bazen en çok konuşulan düşüşler en cesur uçuşlardan sonra gelir.